Sihirli kelimeler var mı? Kelimelerin kullanım şekli mutluluk ve başarı üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Doğru şekilde ifade edilen övgü, insanların iş yapma biçimini olumlu veya olumsuz yönde etkileyebilir. Jonah Berger, dilin gücünü anlamaya yönelik çalışmalarıyla tanınan bir uzmandır. İletişimde kullanılan kelimelerin etkisi, değişim, sosyal etki ve popülerlik konularında geniş bir bilgi birikimine sahiptir. Kelimeler sadece bilgi aktarmakla kalmaz, aynı zamanda sorumluluğu, suçlamayı ve eylemlerin anlamını belirler. Kelimeler sadece gerçekleri ve fikirleri iletmekle kalmaz, aynı zamanda konuşmacının ne kadar emin olduğunu da yansıtır. Güven dilini kullanarak uzmanlığımızı ve karşıt görüşlere açıklığımızı göstermek etkimizi artırabilir ve insanları dinlemeye ve hatta ikna etmeye teşvik edebilir. Sorular sadece bilgi toplamakla kalmaz, aynı zamanda konuşmacının nasıl algılandığını, konuşmanın akışını ve sosyal bağları da etkiler. Soruların cevapları bilgi toplamamıza yardımcı olurken aynı zamanda karşı tarafa bizim hakkımızda bilgi verir ve sosyal bağlar kurar. Somut dil kullanmak müşteri memnuniyetini artırır ve insanlara duyulduklarını hissettirir. Soyut kavramları somuta dönüştürmek anlaşılabilirliği artırır ve iletişimi derinleştirir. Ancak niyetimize bağlı olarak soyut dilin veya somut dilin tercih edilmesi gerekebilir. Duygusal dilin gücü, dikkat çekmek, etkilemek ve insanları harekete geçirmek için güçlü bir araçtır. Başarılı hikayelerde duygusal akış ve değişkenlik önemli rol oynar. Yazar, dilin benzerlik ve farklılık arasındaki etkilerini incelerken iş yerinde dil benzerliğinin terfi olasılığını artırdığını ve farklılığın ise şarkıların popülerliğini artırdığını belirtiyor. Benzerlik ekip uyumunu artırırken farklılık yaratıcılığı ve akılda kalıcılığı destekler. Hangisinin tercih edileceği bağlama ve değerlendirilen alanın niteliğine bağlıdır. Dil sadece iletişim aracı olmanın ötesinde insanların kim oldukları, nasıl hissettikleri ve gelecekte neler yapabilecekleri hakkında çok şey söyler. Kelimeler insanların kendilerini ifade etmelerine ve hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olduğu gibi kullanılan dil de bu kişisel ve toplumsal kimliği yansıtır.